Herkes Allah'ı imanı kadar yanında hisseder. Bunun felsefesini, edebiyatını, mantığını yürütmüyoruz. O ayrı bir konu. Ama ben ya Rabbi, ey Allah'ım, çocuğuma hastalık geldi şifa ver ya Rabbi deyince bu sözün duyulduğuna ne kadar güveniyorum? O kadar müminim. Bir milim yukarısı olmaz bunun. Öteler ötesinde zannettiğin Allah'ın sana gelecek rahmet dalgaları da öteler ötesinden asırlar sonra gelecek demektir. İman çok farklı bir şey. İmanımız Allahu Teala'yı yanımızda hissettiriyorsa biz alkolden uzak dururuz. Zinadan, kumardan, faizden uzak dururuz. Hırsızlık yapamayız. Yalan konuşamayız. Gıybet yapamayız. Hasta olsam bile, doktor bitti bunun fişini çekin dese bile Allah benimle beraberdir diyen bir şuurun sahibi o zaman olurum. Demek ki imanımız Allah'tan bize gelecek rahmetin gelmesini sağlıyor. İman Allah'ı ötelerde görünce biz de rahmeti zaten gelmez, doktor ilaç verse de iyi olmam bile diyecek noktada görüyoruz.